Bak duruyor orada kabak gibi. Birkaç gün önce ayın biri, kimine göre hilal, kimine göre daha gelmedi. Her bakan farklı görür. Her gören eksik söyler. Bir tefrika vardır çünkü. Ay yarılmıştır. Kırılan tabaklar hiçbir zaman eskisi gibi yapışmayacaktır.
Ayın. Ortadaki harf. Çatlayarak çıkar düz akış içinden. Boğazların daralması. Ekranlardaki tatlı ses mesela. Gel tatlı ses.
Beyaz haziye cuma namazından gel.
Kur'an kursunda talim ettiren hoca. Kaba saba bir adamdır. Güneşle kavrulmuş, fakirlikle sınanmış. Boğazlar sıkılır, yüzler kızarır. Çatlak bir ayın. Hançereden çıkar.
Aynısın. Yatakta bir yabancı, insanların arasında bilindik bir simasın. O tanıdıkları adam olmadığını saklamasan ne yapacaksın? Namaz kılarken sağına soluna bakan çocuksun. Genişlik bulunca koşturan. Ayın ilk günü sahura kalkarsın. Arfe günlerini kaçırmazsın. Rahlenin önünde yüzün kızarana kadar talim. Haklarını talep. Kişiliğini teslim. Ay. Ayın. Ayni. Aynı. Hadi gel kalabalığın içine. Aynen.